Yer Suriye, Halep. altı Ekim Perşembe günü Kanal D ekranlarında izleyicisiyle buluşacak televizyon tarihinin efsane dizisi Kurtlar Vadisi'nin ilk dört bölümü burada çekiliyor. Çekimlerin Halep'te yapılabilmesi için Devlet Başkanı Beşar Esad bizzat izin vermiş.
Sayın e, Sezer ve e, Tayyip Bey'den sonra e, sıcak bir ilişki var demek ki e, ülkeler arasında Suriye ve Türkiye. E, bunun için de bir vesile olmuş oldu. Kurtlar Vadisi ilk kez Suriye'de olmuş olacak böylelikle.
Çekimler aralıksız devam ediyor. Ekip bir setten öbürüne koşturuyor. Işıklar düzenleniyor, kamera açıları titizlikle hazırlanıyor. Polat Alemdar ise sır gibi saklanan bir sürprizle tabuttan çıkıp yine sır gibi saklanan bir nedenle Halep'e gidiyor. Senaryo gereği Polat Alemdar'ın bu bölümlerde Arapça konuşması gerekiyormuş. Onu canlandıran Necati Şaşmaz da Arapça öğrenmek zorunda kalmış.
Arapçayı öğrenmeye e, şöyle e, meyyalmişim ben meğerse. Meyyal de Arapça sanırım.
İşte dizide kullanılan silahlardan biri. Polat Alemdar bir operasyon için dışarı çıkmadan önce dürbünlü tüfeğini hazırlıyor.
Memati. Palo'ya, Tuncay'a, İplikçi'ye haber ver. Kaybolsunlar. Kılıç? Kılıç bir yere gidemez.
Alemdar'ı canlandıran Necati Şaşmaz, kısıtlı sürede çekilmesi planlanan çekimler için hızla kıyafet değiştirmeyi de öğrenmiş.
Süre tutabildiniz mi? Ne kadar zamandır üstümü değiştiriyorum. Ha? Tuttuk. Tuttunuz mu? Çok kısa. Çok kısa. <laughs>
Çekimlerde Suriyeli oyuncu ve figüranlar da yer alıyor.
Yasemin Hanım'la işte oyun paylaştık. Gerçekten güzel e, bir paylaşım oldu. Kendisi burada, buranın e, başrol oyuncularından başka dizilerde.
Kurtlar Vadisi Halep'te de çok izlendiği için Necati Şaşmaz Halep'te de çok ünlü. Peki Halep sokaklarında dolaşırken neler yaşadı, nelerle karşılaştı? Bu soruların yanıtları da yarın.
Hadi bir tane daha çeker.